Mecbur şunun uçlarını keseceğiz. Yere nasıl güçlenmiş lan.
Bir ceyran elektrik biraz güçlenmiş mi?
Millet şey yaptı herhalde. Yok.
Aynen.
Vay anasını satayım ya. Buna var var. İki tane kestim bitti de.
Bir taş takayım olmazsa aşağıda.
Bayağı da sağlam kaynak yapmışım ha. Kaynak durur mu?
Evet, şimdi ustamız vidalamayı yapmaya başladı. İlk önce beş metrelik trapez sacları atıyoruz. Hava çok sıcak. Biraz tehlikeli işler yapıyor ama devam ediyor. Evet, son iki tane trapez saçımız kaldı.
Hadi hala çekiyor ya.
Ustamız çekilmesini pek istemiyor da biz çekmeye devam ediyoruz.
Ben dedim ki buraya bir şey ha.
Belki insanlara bir faydamız olur. Sundurma yapacak arkadaşlara ön bilgi olur. Şöyle biz de bahçe duvarının üzerine çıktık. Aşağı inelim, bir de aşağıdan bakalım. Ah, şöyle aşağı atladık. Şimdi kaç tane kırka kırk atmışız? bir, iki, üç, dört, beş. dört metreye beş tane kırka kırk atmışız. Şimdi bu kısım beş metrelik alan. Bu kısma kaç tane kırka kırk atmışız? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane kırka kırk atmışız.
Bu kısma da yedi tane kırk kırk atmışız. Şöyle ustamız şurada dere yapacağım diyordu da ondan vazgeçti. Daha farklı bir sistem uyguladı. Şu arada kalan boşlukları falan onları da kapatacak. Alttan böyle gözüküyor. Bir de şu açıdan çekelim. Evet, bu açıdan da böyle gözüküyor. Bitirmeye yaklaştık. Artık boyası, boyama işlemi var. Evet arkadaşlar, sundurmamızın bitmiş hali. Bu şekilde. Görüldüğü gibi. Farklı açılardan da çekeyim. Ustamız son vidalamaları yapıyor. Malzemeleri tekrardan tanıtayım. seksene seksen direkler. Evet, karşı duvardan direklere gelen kırka seksen profiller, direklerin üzerinden giden, karşıdan gelen kırka seksenlere bindirdiğimiz, o da kırka seksen direklerin üzerinden giden. Vidalama profili de kırka kırk. Profillerin hepsi iki milim. Çukurova bölgesi, portakal ağacı, limon ağacı, zeytin ağaçları. Böyle. Bu açıdan görünüş bu şekilde. İleride şuraya bir balkon yapacağımız için baştan başa yapmadık. Bu kadar da hoşça kalın.